3 yıl önce Millet İttifakı'nın adayı olarak aşık olduğum bu şehre hizmet etme onuruna eriştim. Muhittin Böcek. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar sözünü şiar edindik. Biz birlikte yaparız dedik ve tüm ilçelerimizi ziyaret edip STK'larla buluştuk, sorunlarını dinleyip çözümleri hep birlikte oluşturduk. Antalya'ya Antalya yeter dedik. Biz birlikte yaparız dedik. Planlı, kurallı, kimlikli bir kent dedik. Muhittin Böcek sözü dedik. Seçim öncesinde 77 projenin sözünü verdik. Seçildik, göreve geldik. 19 ilçemizde, 913 mahallemizde verdiğimiz sözleri teker teker yerine getirmeye başladık. Yetinmiyoruz. Bir Muhittin Böcek sözü daha veriyoruz. 5 yıllık görev süremizi tamamlamadan devraldığımızla yeni geliştirdiklerimizle 77 değil, 142 önemli projeyi bitirmek istiyoruz. Hadi başardığımız, hep birlikte başaracağımız projelere bir bakalım.
Ben andımızla büyüdüm. 23 Nisan'la büyüdüm. 19 Mayıs'la büyüdüm. 30 Ağustos Zafer Bayramı'yla büyüdüm. Cumhuriyet Bayramı'yla büyüdüm. Allah'ın izni ve milletimizin desteğiyle sizlerle beraber Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda devrimlerine inanarak yürümeye devam edeceğiz.
Antalya'ya daha da fazlası yaraşır. 3 yılda söz verdiğimizden de fazlası.
Antalya için çalışıyoruz.